Tuğba ve Ahmet için yarışmayı başlatıyoruz. Sizin için bu etaptaki ilk dört harfli lingo kelime ekrana geliyor şimdi arkadaşlar. Bol şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Buyursunlar. K ile başlar.
Kutu. Kutu.
Hadi gelsin.
Kıta.
K, kutu.
Kita.
Hadi deneyelim.
Katı. Katı.
Biraz risk aldık ama olabilir mi efendim katı? Neden olmaz?
Tebrik ederim.
Yalnız bir yandan da Murat Bey şunu düşündüm. Bir yardım falan istenecekse Ahmet'ten de çok istenmemeli gibi. Yani <laughs> hani şunu aklıma geldi cevaplara bir yandan kelimeleri düşünürken.
Evet.
Başka yardım isteyenler oldu mu Tuğba bu sırada Ahmet'ten?
Evet, aradan bir sene geçmedi. Dedim kesinlikle izin vermiyorum. <laughs> Ne olur ne olmaz.
<laughs> Gerçekten böyle bir şey oldu mu?
Evet, gerçekten.
Başka bekarlar yardım etsin.
<laughs> Yani dedim pasla birilerine.
Mesela
<laughs>
Vallahi efendim yanlış diyemeyeceğim. Doğru bir tavırmış gibi görünüyor. Çok da güzel kelimeler türettik. Bir yandan da harika bir başlangıç oldu. Tebrik ediyorum. İlk 1000 lirayı kasaya attık. Hemen şimdi Tuğba ve Ahmet için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime geliyor ekrana. Buyursunlar. Ç ile başlar.
Çıta. Çita.
Deneyelim.
Çeri. Çeri.
Gelsin. Güzel. O İ ve T nerede?
Çift. Çift. <laughs> Önce söylemem lazım.
Çift olabilir mi?
İnşallah.
Neden olmaz? Ahmet, Tuğba hem yakalıyor hem hala çok heyecanlı. Adam sevinmeye çalıştı, seni elini aradı, bir tebrik edemedi.
Şey yapmıyor.
<laughs> Vallahi heyecanlıyız heyecanlıyız ama çok güzel gidiyoruz. 2000 liraya getirdik kasayı. Hemen efendim ben de onların hızını kesmiyorum. Tuğba ve Ahmet için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Hadi buyursunlar. A ile başlar.
Askı. Askı.
Gelsin.
Amaç. Amaç.
Harikulade, deneyelim.
Asal.
As.
Asal.
Gelsin bakalım. Süreyi tazelemiş oluruz.
Benim.
O S ve A nerede?
Aile. Aile.
Güzel. A ile de gelsin. Süreyi bir tazeleyelim. Şimdi son hakkımız arkadaşlar.
S, A, S, ne olsa? Aks. Neyse.
Aksa. A, K, S, A.
Ya K. K.
Yani ordunun dereleri aksa yukarı aksa gibi. O tabii sözlüğümüzde olmayacak bir kelimeydi.
A.
Aslında iş gelmişti Ahmet.
Bilmesi lazım.
Evet.
<laughs> Çıkmadı.
O sen yatırımcı insansın Ahmet neticede.
Çıkmadı.
Ev olsa bilirdi bence.
Çok iyiydi aslında ya.
<laughs> Ev olsa.
<laughs> Evet aynen.
<laughs> Ortak girerdi bile.
Doğru doğru. Bir arsaya ortak girmiyor muyuz Ahmet?
Ya.
Yok mu?
Üzüldüm şu an.
Ev olsaydı.
Şimdi aksa kelimesi uzakta bulunan anlamına gelen de bir kelimeydi. O yüzden sözlüğümüzde vardı efendim. Onu da hatırlatmış olalım ama. Şimdi zaten bu çok güzel hikayenin sahibi olan bu ailenin efendim masasında dikkat ederseniz bir nazar boncuğu eksiği vardı. Bu vesileyle biz onun nazar boncuğunu da oraya iliştirmiş olalım. Durumumuz iyi. Şimdi puzzle kelimeyi güzel bir yerde yakalayacağız. Çok da güzel bir kasayla bitireceğiz. Ama öncesinde ben şu geleneksel hatırlatmamı yapayım. Şimdi biliyorsunuz bu puzzle kelimelerde süre ilerledikçe evet yukarıdaki ödül biraz değer kaybediyor ama bazen çok emin değilsek özellikle o kelime sonları için birkaç harf açtırmayı beklemek lazım. Hata yapmayalım ama çok eminsek de tabii hemen basıp butonumuza davranıp bütün tutarı ekleyebiliriz. Dikkatli olalım dedikten sonra Tuğba ve Ahmet için birinci etabın 8 harfli puzzle kelimesi geliyor ekrana. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Biz kimseyi yarı yolda bırakmadık, onlar müsait bir yerde indiler diyen kişinin mesleği D ile başlar.
<laughs> Dolmuşçu.
Dolmuş
Çu. Çu.
çu. Dolmuş çu. Neden olmasın?
<laughs> Tebrikler.
Çok güzel. Adım adım gerçekten kutulara yerleştirdi Ahmet. Böylece 1600 lira daha ekledik. 3600 güzel başlangıç.
Güzel.
Artık.
Toparladık diyelim.
Tuğba hala çok heyecanlısın.
<laughs> Aynen.
Ahmet sen Tuğba'nın biraz sakinleşmesine lütfen yardımcı ol.
Ben de ondan kalmam. <laughs>
<laughs> Neyse ki bu heyecanla beraber güzel bir şekilde tamamladık.
Güzeldi aynen.
Tebrik ediyorum size arkadaşlar.
Teşekkürler.
Beyza ve Furkan için birinci etabımızın ilk dört harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Sizlere bol şanslar arkadaşlar.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Hadi buyursunlar. E ile başlar.
Erik. E-R-İK.
Deneyelim.
Ezme. E-Z-M-E.
Hadi gelsin. Güzel bir E daha varmış.
Emir. E-M-İR.
Emir deneyelim ama biraz çeşitlendirmemiz gerekecek.
Deneyelim de çok yanlış oldu.
Esen. E-S-E-N.
Esen. E-S-E-N.
Harika bir dört. Bu sizin ailenizin kısa bir özeti olabilir arkadaşlar. Yani artık Emir'den sonra ben biraz umudumu yitirmek üzereydim. Bu kelime çıkmayacak diye şahane bir şekilde bu tekte bilmiş sayarım. Vallahi tebrik ediyorum Beyza.
Teşekkür ederim.
Harika başladık. Efendim harika başladık. Harika da devam edeceğiz diye umuyorum. Hemen Beyza ve Furkan için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelimeyi getiriyorum ekrana. Buyursunlar. M ile başlar.
Masa. M-A-S-A.
Deneyelim.
Mine. M I N E.
Gelsin. Gelsin bir kelime.
Mide. M I D E.
Mide. Deneyelim.
Aa yok.
Süreyi tazelemiş olduk. Güzel oldu. Ne kullanmadık başta? Hangi sesli harf?
Bir şey söyle.
S.
Yok maalesef. Aa, Müge. Bize çok kızacak biliyor musunuz?
Kim kızacak?
<laughs> Müge abla.
Müge.
Müge abla kimdir?
<laughs> Buradan selam söyleyelim ona.
Annemin arkadaşı o da.
Çok kızacak bize söylemesi şimdi.
Müge Hanım. Gördüğünüz gibi siz onları çok sevmenize rağmen onların hakkına Müge gelmedi. Bir de yani en azından bir müze dersiniz bir yardımcı olur diye düşünmüştüm ama burada türetemedik.
Diyesim yok.
Zaten şimdi şöyle yapalım. Bu efendim gördüğünüz gibi şahane güzel abi kardeşim masasında eksik olan nazar boncuğunda ama Furkan'cığım kusura bakma Beyza'ya doğru şu tarafa doğru iliştiriyorum biraz.
Olur. Kabul ediyorum.
<laughs> Olur dedi. Şimdi bu çıkan harflere çok takılmayalım. Tıpkı Tuğba ve Ahmet'in yaptığı gibi dört harfli kelimeler de yeni kelimeler de türetelim, bize yardımcı olsun, olur mu? Efendim hemen şimdi Beyza ve Furkan için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar. Ş ile başlar.
Şura. Şura.
Şıra deneyelim.
Şarj.
Kodlayalım onu Beyza.
Şarj.
Ş-A-R-J.
Evet.
Güzel gelsin.
Şark.
Kodlayalım.
Şark.
Şark. Şöyle bir çeşitlendirelim. Ne olabilir sesli harf?
Bir şey söyleyelim.
Şule. Şule.
Şule, bari Şule abla varsa ona ayıp olmasın dedik. Ama yardım etmedi. Ne olabilir?
En azından bir şiir deneyebilir miyim?
Aynen benim geldi.
Şiirmiş. <laughs> Maalesef.
Tuğba'da vardı sanki.
Aynen.
Ben de en azından bir şiir deneriz diye düşündüm. Hani iyi kullanmamıştık çünkü çeşitlendiririz diye. İşler burada istediğimiz gibi gitmedi. Şule abla var mıydı hayatımızda?
Yoktu.
Yok.
Yok. Efendim gördünüz mü Müge Hanım? Bir tek sizi hatırlamadılar.
Ama garantiye aldık.
Şule de alev anlamına gelen ne güzel bir kelimedir. Şimdi 1000 lirada kaldık. Ama şu puzzle kelimeyi bilelim. Şu kasa yükselsin.
Tamam.
İkinci etapta halledeceğiz, hiç merak etmeyin. Efendim hemen Beyza ve Furkan için bu etaptaki 8 harfli puzzle kelime geliyor ekrana. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Geometrik şekillerin şekilsiz kalması demişiz. B ile başlar.
Biçimsiz.
Biçimsiz midir? Neden olmaz? E güzel, tamam. 1600 de buradan ekledik. 2600 liraya geldik Furkan.
Evet.
Nasıl bir tutar sence?
<laughs> Biraz heyecanlı olduğumuz için olabilir, bilmiyorum. Biraz.
Yo yo, bence fena bir başlangıç değil, hiç merak etmeyin. Heyecanımızı dağıtmış olduk. Zaten birinci etap bunun için vardı. İkinci etapta efendim orayı da halledeceğiz. Hiç şüpheniz olmasın. Bakalım dedikleri gibi efendim sadece eğlenecekler mi yoksa iyi bir kasa yapacaklar mı ki ben yapacaklarını düşünüyorum.
Hadi bakalım.
İnşallah.
Başlayalım isterim.
Hadi bakalım. Ben eşime güveniyorum.
<laughs> Ben de size güveniyorum. O halde şimdi Banu Hanım ve Murat Bey için birinci etapın ilk dört harfi lingo kelimesi ekrana gelsin. Sizlere bol şanslar.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Buyursunlar. O ile başlar.
Ordu. O-R-D-U.
Hadi gelsin.
Omuz. O-M-U-Z.
Deneyelim.
Oyun. O-Y-U-N.
Oyun.
Ben demiştim. Ben demiştim. Eşime güveniyorum demiştim.
Gerçekten efendim gayet güzel başladık.
Pişirip sona getirdi. <laughs>
İlk 1000 lirayı da kasaya attık. Hiç iddialı olmadıklarını da hep beraber gördük. Bakalım aynı iddiasızlık devam edecek mi? <laughs> Hemen şimdi sizin için bu etaptaki ikinci dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Bakalım ilk harfi neymiş? S ile başlar.
Sarı. S-A-R-I. Semt. S-E-M-T.
Deneyelim.
Seri. S-E-R-I.
Gelsin.
Sezi. S-E-Z-I.
Sezi olabilir mi? Neden olmuyor? Oldukça güzel bir başlangıç oldu. Kasayı 2000 liraya getirdik. Umarım üçüncü soruyu da aynı şekilde hallederiz. Ve efendim şimdi Banu Hanım ve Murat Bey için bu etaptaki son dört harfli lingo kelime ekrana geliyor. Buyursunlar.
J ile başlar.
Jant. Jant.
Deneyelim.
Jale. Hiçbir şey uyanmadı. Jale.
Aa, isim.
Olmaz dedim ama.
Evet. Jale'nin anlamını bilmediğimiz için.
Yani sözlük evet isim olarak kullanılan bir kelime ama çiğ anlamına gelen bir kelimeydi.
Evet. Evet.
Ne kadar da güzel bir isimdir. Burada aklımıza gelmedi. Ben gelir diye düşünmüştüm janttan hemen sonra.
İşte isim pek hani tercih etmedik.
İsim düşünmedik, evet.
Anlamların hepsine vakıf olmadığımız için. Nazar boncuğu istiyorduk aslında biz.
Galiba o yüzden bırakıldı bu soru.
Tabii ki yani.
Doğru doğru, çok haklı. <laughs> O yüzden cevap vermek efendim. Şu eksik olan nazar boncuğunu hemen tamamlamak için doğrudur. Ben şöyle ikinizin ortasına onun nazar boncuğunu iliştiriyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi hemen puzzle kelimeyle o kasayı iyice yükselteceğiz.
Hadi bak.
Banu Hanım ve Murat Bey için bu etaptaki 8 harfli puzzle kelime geliyor şimdi ekrana. İpucu cümlemizde şöyleymiş. Saygı göstermek için demişiz. H ile başlar.
Hürmeten.
Hürmeten midir? Neden olmuş?
Senin elini
Yok, çok iyi oldu.
O anı gördüm.
Arada dayak yedim ama.
O anı gördüm. O çünkü bir 200 lira daha gitmesin diye Banu Hanım hiç affetmedi efendim. Murat Bey'in elinin üstünden butona davrandı. Kasayı da 3400 liraya getirdi.
Bravo.
Gayet güzel.
Tebrik.
İyi de bir başlangıç oldu. Beyza ve Furkan 2600 liradayız. Şimdi ikinci etapta o işi halledeceğiz. Hiç merak etmeyin. Tuğba ve Ahmet de 3600 lirayla gayet güzel bir başlangıç yaptılar. Efendim ikinci etapta inanıyorum ki yarışma dozu iyice yükselecek. O yüzden hiç zaman kaybetmeyelim. Lingo Türkiye ikinci etapla devam edecek.